Gidi emektarım. Az çilemi çekmemişsin. Çok paralar kazandırdım be. Ama maşallah var ha. Maşallah var. Gene canavar gibi gidiyorsun. Hey be.
Temel Aga kolay gelsin.
Eyvallah, sağ ol.
Ne bu külüstürle uğraşıyorsun herhalde.
Ne külüstür ula. Heh, bu var ya bu sıfır traktörlere taş çıkartır be.
Lastikler yeni ama kendi resmen yani paslanmış gibi geliyor bu.
Lan ne paslanması, her tarafı sıfırdı bunun ya. Her tarafını yaptırmışım sıfır.
Çalışacak mı? İstersen vurduralım onu.
Lan ne vurdurması ya? Buna marş yap bastın mı hırıt hemen alır bu.
Alsa ne olur? Bir yere gidemezsin ki bundan, anca tarlaya gidersin. Başka bir işe yaramaz.
Bana da tarla lazım zaten. Başka tarafa koy. Bunu kesmeye gitmeyeceğim bununla. Tarlaya gideceğim ya.
Çarşıya marşıya giderken ne yapacaksın? Bak. Biraz modern ol. Mesela kendine böyle para biriktir. Güzel bir bisiklet al. Böyle bisikletle her tarafa gidersin. Çarşıya gidersin. Eve gidersin. Yani bisiklet niye almayı düşünmüyorsun?
Ya ben şimdi zaten para biriktiriyorum. Bir tane inek alacağım.
Ha?
Anlıyor musun?
Ne alacaksın?
İnek, inek.
Ya ben ne diyorum sana, sen ne diyorsun ya? Ya inekle bisiklet bir mi Allah aşkına ya? Sen şimdi çarşıya ineğin üzerinde gittiğini düşünsene. Demeyecekler mi sana ki? Ulan ha bu görgüsüz dangalığa bak. İnekle çarşıya geliyor yine.
Ula esas ben bisikleti sağdığım zaman diyecekler bu dangalak.
He?